Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok popüler olan şu benzeme veya kopyalama videolarını çekiyorum. Başlıktan ve kapak fotoğrafından gördüğünüz üzere bugün Mona Lisa tablosunu kopyalayacağım. Bildiğiniz üzere ben Mona Lisa'ya hiçbir şekilde benzemiyorum. Biz bunu arkadaşlar makyaj yaparak, saçımı yaparak, değişim falan yaparak ona benzemeye çalışacağım. Zaten büyük kısmını da çizerek yapacağız zaten. Çizim için de arkadaşlar benim yakın arkadaşlarımdan biri olan Violetta yapacak. Kanalını şuralara falan bırakırım. Ona da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten çok iyi bir çizer. Ve o arkadaşlar mesela kıyafetim tam benzemediği için kıyafetimi benzetecek. Yüzüm biraz daha e, benzemediği için onu da benzetecek. Saçımı biraz daha yapacak. Böyle farklı farklı şeyler yapacak ve en önemlisi de arkadaşlar arka planı yapacak. Gerçekten arka planı zaten biliyorsunuzdur Mona Lisa tablosunu. Arka planı gerçekten bayağı zor bir şey. Ee, onun çizimi de bayağı zor olduğu için büyük bir emek veriyor. Onda abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Video içeriğimi beğendiyseniz videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden iyi seyirler size. Arkadaşlar bu arada saat şu an yedi. Bayağı erken geldim buraya. Bir kahve içmek istiyorum şu anda. Kahve doldurayım kendime. Tamam. Arkadaşlar kahvemi içerken ben de size biraz buraları falan gezdirmek istiyorum. Bence hemen şuradan başlayalım. Bu da tam bir şaheserlerle dolu yani. Bakın böyle Mona Lisa tablosu var. Çok güzel görünmüyor mu? Arkadaşlar bunu da Violetta çizdi. Ama bu animasyon şeklinde bir Mona Lisa tablosu. Baya güzel görünüyor zaten. Ben de böyle olacağım. Ay çok değişik olacak. Ve yine bir sürpriz söylemek istiyorum <laughs> size. Biraz spoiler gibi olacak şimdiden. Arkadaşlar bu arada saçımın modeli değişecek. Çünkü gördüğünüz üzere Mona Lisa'nın saçı böyle düz ve açık. Ve benim böyle bağlı olarak yani olması biraz saçma olduğu için ben de saçımı böyle düz yapacağım. Yani düzleştireceğiz. Çok güzel <laughs> olacak. Ve şu an çok heyecanlıyım. Bana öyle dediler çünkü. İlk defa beni farklı bir kişi olarak göreceksiniz. Bir yıldır bu saçtayım yani. Sonra böyle bir portre var arkadaşlar. Bu da bayağı güzel gözüküyor. Sonra galiba bir işbirliği için böyle bir reklam e, yapmışlar. Bunu Violetta mı yaptı bilmiyorum. Sonra böyle bir e, resim var. Bu da çok hoş bir resim bence. Şimdi burası böyle yani burada böyle yaptıkları şeylerden, önemli şeylerden e, falan var. Şimdi böyle diğer odaya geçelim.
Günaydın. Günaydın kanka, nasılsın? İyiyim. Heyecanlı mısın? <laughs> Nasıl ya? Çok heyecanlıyım. Buranın havası da bayağı iyi bu arada. İyidir iyi. Burası senin odan değil mi? Evet, yani burası benim odam. Arkadaşlar burası Violet'in odasıymış. Böyle çizim odası galiba. Evet, çizim odası. Şunun büyüklüğüne bakar mısınız? Yetmiyor. Gerçekten yetmiyor. Nasıl yetmiyor kanka? Cidden yetmiyor. Bayağı küçük. Ben çünkü hani farklı yerlerde farklı şeylerle çizdiğim için. Yani o doğru yani, sen de haklısın. Tabii ki de bu arada manzarası bayağı güzel. Es manzara gerçekten güzel. Aa, fırçalarım çok güzel. Ben aslında bunları pek kullanmıyorum. Daha özel fırçalar kullanıyorum da. Aa, iyiymiş. Şurada böyle boyalarımı falan yerleştirdim. Neyse kanka, ben şimdi gidiyorum. Biraz şu fotoğrafçıyla falan konuşacağım. Nasıl çekecekler biraz bilgi alacağım. Ve hani poz da vereceğim ya. Evet haklısın, sen git onlarla konuş. Nasıl poz vereceğini falan öğren. Neler yapacaklarını öğren. Tamamdır. Arkadaşlar Violet de çok güzel değil mi? Bana çok güzel bir kız olarak geliyor. Selamlar. Merhabalar, hoş geldin. Hoş geldin Mersi Hanım. Hoş bulduk. Şey, ben biraz sizden e, bir şeyler falan öğrenmek istiyorum. Mesela nasıl pozlar vereceğim? Ha, hemen söyleyeyim. Bu arada videodaysak merhabalar. Merhabalar. Evet, videodayız. Şimdi tatlım böyle şurada mesela oturacaksın. Düz kalmayacaksın. Hani bildiğiniz üzere Mona Lisa tablosunu görmüşsündür. Yan bir poz vereceksin. Aa, <laughs> ben düz sanmıştım. Evet, şöyle bir hafif yan yani. Ve bir de böyle hani şu an gülüyorsun falan da biraz ciddi olman lazım. Yani güldün veya mutsuz oldun belli olmamalı. Çünkü bu tablo, tabloyu yorumlayan kişiler Mona Lisa'nın yani böyle hem mutlu hem üzgün hem yorgun görünüşe biraz e, şey yapmışlar yani diye yorumlamışlar. Senin de öyle bir tip yorumlan, yorumlaman lazım. Aa, o videoyu izlemiştim. Böyle yorumluyordu. Evet. Evet, tam o şekilde çok gizemli bir tablo zaten kendisi. Ve çok güzel bir tablo. Evet, çok değerli bence de. Senin biraz göz altında böyle hani şey yapacağız. Böyle beyaz, bembeyaz olman gerekiyor zaten. <laughs> Zaten beyaz değil miyim? Hayır, daha daha beyaz olman. O çok soluk yani. Çok bembeyaz olman gerekiyor. Evet tatlım. İyi yine. <laughs> Çünkü biliyorsunuz ben çok fazla makyaj kullanmayan biriyim. Bilmiyorum. Çok alışkın değilim de. Hayır hayır, sana bu arada makyaj bayağı yakışır. Harbiden. Ee, başka neler olacak? Saçım saçım demiştiniz. Saçımı değiştireceğim demiştiniz. Aa evet, şimdi sen bana demiştin ki saçını düzleştirirsen saçın falan yanacak falan demişsin. Evet, yıpranıyor ve benim saçım hemen kırılıyor o yüzden. Tek bir ara yapmıştım bayramda. Saçımı görseniz eve geldim bir şey olmuş, kırılmış, saçımı kesmek zorunda kaldım alttan.
Ya ona kırıkları herkes alıyor. İşte ben kırık <laughs> sevmiyorum. Tamam, sana sprey sıkarız. Sprey? Ha evet doğru. Bir tane spreyimiz var. Böyle sıkınca, ama biraz fazla sıkmamız gerekiyor. Sıkınca böyle saçın dümdüz oluyor. Tam düz olmuyor. Sıkıyorsun, sonra tarayınca düz oluyor. Aa evet, iyi olur. Ama saçım biraz kuru olacak. Yıkınca zaten geçiyor. Tamam tamam. Hem video için yaparız bunları. <laughs> Zaten kıyafetini e, şurada hazırladık. Hazırladınız mı? Evet. Dur göstereyim. Kalbimi tutar mısın tatlım? Olur. Bakın arkadaşlar, kıyafet de bu. Biz zaten bunun arkadaşlar üstünü kullanacağız. Evet, üstü zaten kullanacağız arkadaşlar. Çünkü alt elbise. Mona Lisa zaten e, sadece üst tarafı çıkmış bir resim. Evet, çok benziyor üstü. Bir de çizim olarak şu siyah yerleri de kapatacağız bu arada. Büyük iş Violetta'daymış. Evet, Violetta'da. Şimdi e, başlayalım artık. Evet, önce bir şeyini yapalım. Saçını düzleştirelim. Önce makyajını yapıp saçını düzleştirelim. Tamamdır. Size iyi zamanlar. Ben de burada biraz <laughs> telefona gireceğim. Hadi gidelim. Şimdi arkadaşlar makyajımızı hazırlayalım. Evet. Vensi Hanım çok güzel oldunuz. Gerçekten mi? <laughs> Evet, saçınız büyüleyici oldu. Bence saçınız, saçınız hep böyle kalsın. Ay yok ya, ben ütüye alışkın değilim. Yani bir yıldır o saçı <laughs> kullanıyorsunuz zaten. Bence de alışmazsınız. Ay aynadan bakayım, korkuyorum ama. Ay korkmanıza gerek yok, çok güzel oldunuz. <laughs> Gözümü kapatayım. Üç, iki, bir. <laughs> Şey, beğenmediniz mi? Beğenmek ne kelime. Bayıldım. Ya çok teşekkür ederim. Saçım çok güzel olmuş. Çok değişik.
Olmuş ama bayıldım, mükemmel olmuş. Gerçekten şahane. Ben böyle şeyleri çok seviyorum zaten. Saçım açık olması daha tatlı olmuş. Hem daha tatlı hem daha beğenmişim. Ay çok benzemişim. Teşekkür ederim sen benim sana çok benzemişim. Ay gerçekten çok şahane olmuşum. Valla seni çok seviyorum. İyi ki varsın tatlım benim. Ay bir tanem ballı tatlım. Ben seni çok seviyorum. Valla çok güzel, şahane güzel olmuş.
<laughs> Sakin ol Vensi Hanım. Ya şey, kendimi biraz tutamadım çünkü böyle mutlu olunca hep böyle bir şeyler falan diyorum da. Ay çok güzel oldum ama. Tokamı artık takayım ama. Tokasız yapamam. <laughs> Bu tokayı da hep takıyorsunuz. Çok seviyorum çünkü. Ay Vensilerim, bakar mısınız saçıma? Çok güzel oldu. Çok teşekkür ederim. Rica ederim, ne demek tatlım. Hadi fotoğraf çekimine geçelim artık. <gasps> Şimdi mi? <laughs> Evet, ne zaman olacaktı? Ay heyecanlandım biraz. Hadi geçelim o zaman. Arkadaşlar şimdi videoyu ben devam ettireceğim. Çünkü şu an Vensi videoyu devam ettiremez durumda. Fotoğraf çekimi için poz vermesi gerekiyor. Vensi nasılsın? Çok iyiyim. <laughs> Bu arada kıyafetini de giydi Vensi Hanım. <laughs> Kanka sen hanım demene gerek yok. Ay zaten şakasını dedim kız. Neyse hadi fotoğrafı çekelim. Çekelim o zaman. Yandan çekmemiz gerekiyor. Ben size biraz daha durgundur. Tam durgun, ne mutsuz ne mutlu. Evet, ay bir de tokanı çıkar kız. <gasps> Unutmuşum. <laughs> Tamam, çekiyoruz. üç, iki, bir. Çok güzel çıktınız gerçekten. Gerçekten mi? Evet. O zaman bana bilgisayardan gönderin hanımefendi. Ben de bu güzel kızı daha da güzelleştireyim ve daha da benzeteyim Mona Lisa'ya. Olur tabii ki de. <laughs> Arkadaşlar şu an kendimi prenses gibi hissediyorum bu arada şu elbiseyle. Li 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 li. <laughs> Vensi. Efendim, resim hazır mı? Şey, nasıl söyleyeceğim bilmiyorum. Anlamadım. Şey, şey, e, o resim şey, ne? Yırtıldı. Ne? Nasıl yırtılır kanka? Ben kahve içerken üstüne kahve e, döküldü ve yani ıslanıp yırtıldı. Nasıl? Ben makyajımı silmiştim ama. Yapacak bir şey yok bence, başka bir zamana. Desem inanma çünkü mükemmel oldu. Kanka! Bu ne? Döktürmüşsün kız. Tabii. <laughs> Çok güzel olmuş. Bayıldım. Sevindim beğenmene. Kanka bu ne? Ama bence o kadar da güzel olmadı. Çünkü ben böyle hızlı hızlı yaptım. Güzel olmamış ne kelime, mükemmel olmuş kanka. Daha güzeli mi olurdu sence? <laughs> Teşekkür ederim. Arkadaşlar resme bakar mısınız? Çok güzel olmuş. Arkadaşlar büyük halini videonun sonuna katarım. Gerçekten şahane. Çok teşekkür ederim Violetta. Rica ederim. <laughs> Ya çok güzel olmuş yine. <laughs> Arkadaşlar bir de bir şey söylemek istiyorum. Violetta bu çizimi çizerken ben de arkada sıkılmayayım diye ben de bir şey çizmiştim. Gerçekten komik oldu ve berbat oldu tabii ki de. Ben kendimi biraz Mona Lisa yani Violet'in çizdiğine bakarak kopyalamaya çalışarak bir şeyler <laughs> yaptım. Berbat oldu biliyorum. Şimdi size de göstermek <laughs> istiyorum. Bunu Toca Life'da çizdim arkadaşlar. <laughs> Gerçekten çok komik durmuyor mu? Çok beğendim ben. Baya komik yani hiç benzemiyor ve berbat bir resim biliyorum ama komik olmuş yine de. Ibis Paint'ten ben de çizsem daha güzel yapabilirdim ama yani Toca Life'da sadece bu <laughs> oluyor gerçekten. Şimdi videomun da sonuna geldik. Fotoğrafı zaten görmüşsünüzdür. Çok güzel bir videoydu. Violetta'ya da çok teşekkür ederim binlerce kez. Videomu daha da güzelleştirdim. Videomun sonuna geldik arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Güle güle.